Bugün size yengeç tava hazırlayacağım. Taze bir yengeç bulduk. Bu yengeçlerimi ayıkladım. Daha önceki videomda gösterdim, seyredebilirsiniz nasıl ayıklanıyor falan diye. Tereyağını attım tavama. Bu sarımsak, soğan, bir tane de Arnavut biberim var. Şöyle bir çevirdim. Bakın tereyağında. Hafif çevirdim. Ateşim hızlı. Yengeçlerimi şöyle. Onları da attım. Şöyle efendim bir şöyle soğanlar, sarımsaklar ve yengeçlerim şöyle kavrulsun. Bu lezzetleri daha iyi alabilmek için haşlamadım. Lezzet derseniz tava, kavurma, haşlama diyorsanız daha çok sunum yemekleri için haşlanır yengeç. Biraz renkleri değişti, kızardı. Soğanlar böyle pişti efendim. Şimdi ne yapacağım? Baharatlarını atacağım. Tuzumu verdim şöyle. Biraz kekik olmazsa olmazım. Çok az pul biber attım. Biraz soya sos kullanacağım. Uzak doğu yemeği olduğu için soya sos kullanıyorlar. Onun için tuzu az attım. Bu baharatlarımla şöyle çevirdim. Şimdi yengeçlerime biraz sirke ilave ettim. Beyaz şarap kullanılır normalde ama ben sirkeyi tercih ettim. Biraz suyum var. Böyle suyumu da koydum. Şöyle bu halde pişecekler. Efendim yengeçlerim pişti. Gördünüz bakın sosunu çekti, suyunu çekti. Şu lezzetler soslar üzerinde. Yine eski haline geri getireceğiz. Pişirdik ya yengeçleri. Her şeyi tekrar yerlerine yerleştirelim. Yengeçlerim pişti. Şöyle sunum yaptım efendim gördüğünüz üzere. Böyle bir üstüne tekrar koydum. Şöyle bir tadına bakayım. Şöyle kırarak içini emiyorsunuz. Harika bir yengeç olmuş. Afiyet olsun. Takipte kalmayı unutmayalım.